Merhaba arkadaşlar. 8. sınıf TEOG'lara yönelik 3. konumuz olan evrendeki yasalar konusunu beraber bugün işlemeye çalışacağız. Üçüncü konumuz evrendeki yasalar, evrensel yasalar ya da sünnetullah olarak tanımladığımız üç yasanın üçüne birden aynı isim veriliyor değerli arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz ilk başta konumuzu işlerken, işlemeye başlarken bunu anlatacağım. Allah'ın kainata koymuş olduğu belli başlı yasalar var. Bu yasaları Allah-u Teala bir takım kurallara bağlamış. Bu kurallara biz sünnetullah adı veriyoruz. Sünnetullah üç yasanın üçüne birden verilen bir isim. Fiziksel, biyolojik ve toplumsal üç yasanın üçüne birden sünnetullah adı veriliyor. Evrendeki yasalar, evrensel yasalar ya da sünnetullah adını verdiğimiz yasalarımız bizim üçüncü konumuzu teşkil ediyor. Evet arkadaşlar, öncelikle şu başlığımızı kafamızda şablon olarak bir oturtmamız gerekiyor. Çünkü evrendeki yasaların evrensel yasalar ve sünnetullah'la birlikte anıldığında, bunu hatırladığımızda, bunu düşündüğümüzde zaten yasaları da yerli yerince kafamızda şablon olarak oluşturduğumuzda yasaları anlamamak için herhangi bir nedenimiz yok, mazeretimiz yok. Evrendeki olayların sebep-sonuç ilişkisi içerisinde gerçekleşmesini sağlayan yasalara evrensel yasalar, sünnetullah ya da evrendeki yasalar deniliyor arkadaşlar. Sebep-sonuç ilişkisi içerisinde gerçekleşiyorsa. Allah kainatı yaratmış, başıboş bırakmamıştır. Evrendeki olayların, düzenin korunmasını bir takım yasalara bağlamıştır arkadaşlar. O zaman evrendeki bütün bu olaylar ne diyoruz? Evrensel yasalara göre meydana gelir. Kainattaki her şey. Sünnetullah dedik, Allah'ın evrene koymuş olduğu yasalardır. Özellikle bunun da altını çizelim. Burası da çok önemli. Allah'ın evrene koymuş olduğu yasalara sünnetullah deniliyor. Evrendeki yasalarla evrendeki olaylar düzenli bir şekilde kanunlara bağlı olarak gerçekleşir. Allah ol emrini vermiş, kainattaki bu oluşum devam ediyor. Rüzgarın esmesi, yağmurun yağması, insanların doğması, insanların ölmesi, hayvanların, canlıların, bitkilerin süt vermesi, işte bitkilerin büyümesi, gelişmesi vesaire gibi her türlü örnekler arkadaşlar nedir? Kainattaki bütün düzen yasalarla idare edilir Allah tarafından.
Bu yasaları biz üçe ayırıyoruz. 1. Fiziksel yasalar, 2. Biyolojik yasalar, 3. Toplumsal yasalar olmak üzere 3 tane belli başlı yasalarımız var. Onun haricinde aklımızı karıştırmak için bir takım yasalar söyleyecekler. Allah'ın kainata koymuş olduğu yasalar 3 tanedir. Fiziksel, biyolojik ve toplumsal. Hukuki, kimyasal, sosyal, siyasal, psikolojik, ekolojik, ekonomik gibi yasalar bizim yasalarımızla alakalı değildir diyoruz arkadaşlar. Bunların hiçbirisi bizim konumuzla alakalı değil. Bizim anlatmaya çalıştığımız konumuz fiziksel, biyolojik ya da toplumsal yasalardır. Şurada özellikle kafamızda şablon oluşturması açısından şunu tekrar edebiliriz. Hepsinin baş harflerini yukarıdan aşağıya yazdık. Fiziksel, biyolojik, toplumsal. Bu üç yasanın üçü birden evren. Şuraya bir evrensel yazalım. Evrensel. Üç yasanın üçü birden evrenseldir arkadaşlar. Şöyle dikdörtgen içerisine aldık. Fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalar evrensel yasalardır. Aynı zamanda evrendeki yasalarda denilmekteydi. Ayrıyetten yine üç yasanın üçüne birden ne adı veriyorduk? Sünnetullah. Üçüne birden sünnetullah adı veriyorduk. O zaman okumuzun bir tanesini de buraya yöneltiyoruz. Üç yasa evrensel, üç yasanın adına da sünnetullah deniliyor. Bunun haricinde ekstra bir bilgi olarak da daha sonra tekrar vereceğim. Sadece toplumsal yasa dediğimiz yasamız da bizim sünnetullah ismiyle anılmaktaydı. Onu da şu şekilde renkli kalemle işaretleyerek unutmamayı sağlayabiliriz. Sadece toplumsal yasalara da sünnetullah adı verilebiliyor değerli arkadaşlar. Ezberleyecek olursak Fenerbahçe tesisleri, Fenerbahçe topluluğu, Türkiye Basketbol Federasyonu gibi böyle yukarıdan aşağıya ya da aşağıdan yukarıya kafamızda kalacak şekilde 3 yasanın üçünü birden baş harflerini ezberlediğimizde zaten fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalardan bahsettiğimizi anlayabiliriz. Fatma bacının torunları da diyebiliriz. Her Yasanın baş harflerini aldığımızda değerli arkadaşlar, yine yukarıdaki yere de baktığımızda Fenerbahçe tesisleri, Fatma Bacı'nın torunları gibi FBT, fiziksel, biyolojik, toplumsal 3 yasanın üçü bizim dikkatimizi çekmeli. Bunun haricindeki yasalar, hukuki, siyasal, psikolojik gibi her türlü yasa bizim konumuzla alakalı değil arkadaşlar. 3 yasanın üçü birden, şu 3 yasanın üçü birden nedir? Evrenseldir. Nesneldir arkadaşlar. Herkese göre değişmez. Herkese göre aynı sonuca ulaşılır. Su 100 derecede kaynıyor örneğini vereceğim az sonra. Bana göre de, bir başkasına göre de, dünyanın çeşitli yerlerindeki insanlara göre de suyun kaynama derecesi normal şartlar altında değişmez arkadaşlar. Üç yasanın üçüne birden sünnetullah adı verilir demiştik. Ayrıca toplumsal yasalarda sünnetullah kavramı ile ifade edilir demiştik. Evrensel demek. Evrensel dediğimizde aklımıza ilk gelecek olan arkadaşlar, herkes tarafından kabul edilen ve aynı sonuca ulaşılan demektir. Herkes tarafından kabul edilen ve aynı sonuca ulaşılan demektir. Evrensel demek. Bu da dikkatimizi evrensel olana doğru yönlendirmeyi sağlayacaktır arkadaşlar. Herkes tarafından kabul edilen ve aynı sonuca ulaşılandır. Az önceki anlattığım örneği burada şekillendirmiş olduk. Evrendeki yasalar eşittir evrensel yasalar, o da eşittir sünnetullah. Yani şuradaki üç kavram aynı şeyi anlatıyor bize. Allah'ın kainata koymuş olduğu yasalar üç farklı şekilde bize anlatılıyor. Bireysel, hukuki, psikolojik, sosyolojik, ekonomik, siyasal, kimyasal gibi yasaların bizim yasalarımızla hiçbir alakası yoktur arkadaşlar. Birinci yasamız olan fiziksel yasayla daha geniş bir şekilde, detaylı bir şekilde işlemeye çalışalım değerli arkadaşlar. Fiziksel yasalar, madde ve enerjinin oluşumu, yapısı, değişimi, işleyişi ya da hareketiyle ilgilidir. Dünyanın dönüyor olması, dünyanın yapısı dediğimizde yuvarlak olması, değişimi dediğimizde etrafımızdaki dağlar, denizler zamanla değişim göstermiştir. Mesela 2000 metre yüksekliğe sahip olan bir dağ düşünün. 2000 metre bundan belki 500 bin yıl önce kurulmuş olan ya da 2 milyon yıl önce kurulmuş olan dünyada zamanla rüzgar, yağmur gibi çeşitli aşınmalardan dolayı değişimler meydana gelmiştir arkadaşlar. Bazen 1 metre, bazen 3-5 metre aşağıya doğru aşındığı durumlar olabilir. Kar, deprem, sel felaketi gibi felaketlerde yine bunun değişimiyle alakalı olabilir. Onun için madde ve enerjinin oluşumu dediğimizde, değişimi, yapısı, hareketi dediğimizde fiziksel yasalar aklımıza gelecek. Fiziksel yasa dediğimizde değerli arkadaşlar dikkatimizi çekmesi gereken en önemli nokta bir şeyin dışarıdan dış görünüşü demektir. Fizik adı üstünde bir şeye baktık, karar verdik. Erkekler, kızlar her biri bir diğerinin hakkında görüşe sahip. Kızlar erkekler için işte ne kadar yakışıklı adam diye dış görünüşüne bakarak belki onun içinden geçenleri, içinde yatanları, belki farklı bir şey düşündüğünü dışından fark edemeyebilir, bilemeyebilir. Kızlar erkekler için aynı şeyi söyler. Ne kadar yakışıklı bir erkek. Erkekler de kızlar için söyler. İşte ne kadar güzel bir kız. Onun içerisindeki kötülüğü göremeyebilir, görememiş olabilir. Dış görünüşüne bakarak söylediğimiz bütün her şey fiziksel özelliklerdir arkadaşlar. Dış görünüş. Öyleyse biz diyoruz ki maddenin, enerjinin oluşumu, yapısı, hareketi, değişimi dediğimizde, fiziksel yasalar dediğimizde dış görünüş aklımıza gelecek. Kader ve kaza konusunda işlerken söylemiştim. Kainata, evrene yukarıdan bir kamera koyun. Oradan aşağıya izlemeye çalışın. Dünya ile alakalı her ne kadar söylenilen şey varsa bunların hepsi fiziksel yasadır arkadaşlar. Örneğin dünyanın dönmesi, mevsimlerin oluşması, gece gündüzün oluşması, yağmurun yağması, karın yağması, gece gündüzün oluşması, yer çekiminin olması, ayın güneşe olan uzaklığı, dünyanın güneşe olan uzaklığı. Bunların hepsini az sonra örneklerimizde de göreceğiz zaten. Evrensel, fiziksel yasalar arkadaşlar evrenseldir, değişmez. Yani deney, gözlem ve araştırmaya dayanır. İnanmayan, ispatlama ihtiyacı hisseden gider, araştırır ve gerçek sonucuna ulaşır demektir bu. Deney, araştırma ve gözleme dayanır demek. Adı üstünde fizikseldir dedik. Dış görünüş dedik. Dış görünüşü unutmuyoruz. Bir şeye dışarıdan baktığımızda onunla alakalı ilk gördüğümüz şeydir dış görünüş.
Kamerayla kainata dışarıdan bakmak gibi bir şey dedik. İnsanların dış görünüşüne bakarak yakışıklı, güzel, kaslı dediğimiz gibi dış görünüşüne bakarak verdiğimiz kararlar fizikseldir arkadaşlar. Örneklere bakacak olursak dünyanın dönmesi, mevsimlerin oluşması, suyun kaldırma kuvveti, güneşin doğup batması, dağların yerli yerince sabit olarak durması, ısıtılan metallerin genleşmesi, atmosfer tabakasının oluşması, iyon tabakasının varlığı, gemilerin suda yüzmesi, gece gündüzün birbirini takip etmesi, suyun 100 derecede kaynaması, dünyanın, ayın, gezegenlerin her birinin ayrı ayrı yörüngelerinin olması nedir arkadaşlar? Fiziksel yasalardır diyoruz. Öyleyse herkes tarafından aynı sonuca ulaşılır mı? Birkaç tanesini inceleyelim. Örneğin suyun 100 derecede kaynaması. Normal şartlar altında değerli arkadaşlar su 100 derecede kaynar. Hocam suyun normal şartının haricinde anormal bir şartı da var mı? Evet var. Çok yüksek bir yere çıktığımız zaman Everest Dağı'nın tepesine çıktık. Dağcıyız. Üzerimizde elbiseler var. Keyfimiz, canımız kahve çekti. Oturduk, kahve pişirmek istiyoruz. Yaktık ateşi. Kahve yapabilmek için suyu ısıtabilmek gerekiyor. Ama ortam buna müsait olmadığı için, çok soğuk olduğu için bu ortamda su ya birazcık daha geç kaynayacak ya 100 derecenin birazcık daha üstüne çıkmak zorunda kalacak ya da o su bir şekilde kaynamayacaktır. Yani birazcık daha geç olacak. Şunu da düşünebiliriz. Tam tersi, çölde safari yaptığınızı düşünün. Arabalarla gidiyorsunuz, bir yerde mola verdiniz. 50-55 derecelik, 60 derecelik bir hava sıcaklığı var dışarıda. Zaten yanınızda götürdüğünüz soğuk su diye götürdüğünüz su ılımış, belli bir seviyeye gelmiş. Etrafın da sıcaklığıyla su kaynama noktasına doğru yaklaşıyor. Bu suyu ısıtıp kahve pişirip içmek isterseniz eğer bu su belki 100 derecede kaynamayabilir. 99'da kaynar, 98'de kaynar. Çünkü ortam sıcak. O ortama gelmeden zaten kaynamaya başlayacaktır. Suyun normal ve anormal şartlarda kaynaması bu. Ama normal insan sağlığının olumsuz etkilenmediği, yaşamın devam ettiği yerlerde değerli arkadaşlar su 100 derecede kaynar. Hocam bizim evde su 95 derecede kaynıyor diyenler olursa büyük ihtimalle dereceniz bozuktur arkadaşlar. Derecenizi değiştirin. Isıtılan metallerin genleşmesi dedik. Isıtılan her metal genleşir arkadaşlar.
Farklı sıcaklık ölçülerini verdiğiniz zaman, ayarlarını verdiğiniz zaman demirin, çeliğin, bakırın, alüminyumun her birinin ısıtılıp genleşme seviyeleri birbirinden farklıdır. Bunlar da yine herkes tarafından aynı sonuca ulaşılır. Aa, genleşiyormuş. Evet, diğerlerinden farklı. İşte 1700 derecedeymiş, 3600 derecedeymiş gibi farklı farklı sonuçlara herkes tarafından ulaşılabiliyor değerli arkadaşlar. Güneşin doğup batması. Sabahleyin kalktığınız zaman ya bu güneş doğmadı, nereye gitti? Doğması gerekiyordu, saat 11 oldu, geç kaldı gibi bir özelliği yoktur güneşin. Herkes tarafından aynı sonuca ulaşıldığı için sabahleyin belirlenen saatte doğar, akşamüstü belirlenen saatte batar. Bu Allah tarafından kainata koyulmuş olan mükemmel düzenin eseriydi. O da fiziksel yasalarla alakalıydı arkadaşlar. Mevsimler oluşur. Yılda 4 mevsim ard arda gelir. Her biri diğerinden farklı olarak işlev görür. Sonbaharda yapraklar dökülür, ilkbaharda çiçekler açar. Kış ayı soğuk olur, yağmur yağar. Yaz ayında da yine hava sıcak olur. Bunun farklı yönleri yok mu diye soracak olursanız elbette tabii ki var. Özellikle 6 ay gece, 6 ay gündüzün olduğu 60 derece kuzey enlemi, 60 derece güney enleminin dışında yaşayan insan sağlığının olumsuz etkilendiği yerlerde, yani insanın yaşama şansının olmadığı yerlerde arkadaşlar bu durum görülmeyebilir. Yani mevsimlerin orada bazılarının oluşmadığını gözlemleyebiliriz. Onun haricinde dış gözlem olarak baktığımızda insanlar her türlü fiziksel şartları tespit edebilirler. Gelelim biyolojik yasalar. Biyoloji arkadaşlar yabancı kökenli iki sözcüğün birleşmesiyle, bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Biyo ve loji, canlı bilimi demektir arkadaşlar. Biyo canlı, loji de bilim, canlı bilimi. İkisini birleştirdiğiniz zaman canlıların yapısı, beslenmesi, büyümesi ve üremesiyle ilgili yasalara biz biyolojik yasalar diyoruz. Evrenseldir, değişmez, deney, araştırma ve gözleme dayanır arkadaşlar. Dikkat edeceğimiz husus, eğer bir yasanın biyolojik olup olmadığını anlamakta güçlük çekiyorsak arkadaşlar, bir ayette, verilen bir ayette içerisinde canlı bir nesne anlatılıyorsa, insan, hayvan, bitki, böcekler, dağ, işte bitkiler, insanlar, ey insanlar diye başlıyor. Biz sizi basit bir sudan yaratmadık mı? Parantez içine yazmış ama o hiç onu dikkate almıyoruz. Ey insanlar kısmı bir canlıdan bahsediyor. Sizi basit bir sudan yaratmadık mı? İşte oradaki su kelimesi de yine bizim içtiğimiz günlük kullanımda kullandığımız bir sudan bahsetmiyor burada.
Yaratma kelimesiyle canlı kelimesini aynı cümlede gördüğümüzde, yaratma kelimesiyle canlı kelimesini aynı kelimede, aynı ayette görüyorsak eğer, büyük ihtimalle %99 ihtimalle o yasa biyolojik yasadır arkadaşlar. Canlı ve yaratma kelimesini hiçbir zaman için aklımızdan çıkarmayacağız. Canlıdan kastedilen insan, bitki, hayvan, tek hücreli canlılar dahi olabilir değerli arkadaşlar. Örnekte olduğu gibi biz sizi basit bir sudan yaratmadık mı? İşte şuradaki bu ayetteki yaratmak kelimesi, yaratmadık mı? Yaratma kelimesini gördüğümüzde bu yasanın %99 ihtimalle biyolojik yasa olduğunu unutmayalım. Fiziksel yasa için Allah yaratma kelimesini kullanmaz. Dağları, denizleri, güneşi, ayı ölçülü bir biçim verdik diye bahseder ayet-i kerimede. Ama yarattık kelimesini orada da kullanıyorsa o zaman cansız varlıklar için yaratma kelimesi fiziksel, canlı varlıklar için yaratma kelimesi biyolojiktir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bu ayette kullanılan biz sizi basit bir sudan yaratmadık mı yerindeki siz kelimesi canlılar için kullanmıştır. Biz diye bahsettiğinde bu Allah'a gider. Yaratma işleminden bahsettiği için siz kısmı canlılara gider değerli arkadaşlar. Su kelimesi de burada kullanılan embriyo anlamında. Yani anne karnına yerleştirilen bir sudan bahsediyor Allah-u Teala bu ayetinde, Kur'an-ı Kerim'de. Topraktan, alaktan, embriyodan, balçıktan, sudan, spermden yaratma kelimeleri, yaratmanın farklı evreleri Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir arkadaşlar. Bu yaratma kelimelerin hepsi biyolojiktir. Hepsi. Topraktan yarattık diye bahsederse biyolojiktir. Alaktan, embriyodan, balçıklaşmış çamurdan yarattık diye geçerse, spermden yarattık diye geçerse ayetlerde bunların hepsi biyolojik. Diyoruz ki canlı ve yaratma kelimesi geçiyorsa biyolojiktir yasa arkadaşlar. Şuradaki yeri dikkatlice alalım. Yaratma kelimesi az önce de söyledim. Cansız varlıklar için kullanılmışsa, cansız varlıklar için güneş, ay, yıldızlar, gezegenler, dağlar gibi kelimeler için kullanılmışsa bu yasa fizikseldir. Fizikseldir. Fakat Canlı kelimesi insanlar için, canlılar için kullanılmışsa bu yasa biyolojiktir arkadaşlar. Bunu karıştırmayalım. Örneğin canlıların yaratılması, beslenmesi, büyümesi biyolojik. Yağmurun yağması fiziksel bir yasadır arkadaşlar. Yağan yağmurla birlikte o yağmurun meydana getirdiği yerde insanların faydalanacağı ürünleri Allah'ın yetiştirmesi, buğdayın, elma, armut, şeftali, karpuz, kavun, kiraz, muz, patlıcan, domates, biber gibi insanların faydalanacağı, diğer canlıların yiyeceği bitkilerin, sebzelerin, meyvelerin yerden Allah tarafından yaratılması biyolojiktir arkadaşlar. Fiziksel yağmurun yağması, sadece yağmurun yağması diye alırlarsa fiziksel bir yasadır. Yağmurun yağmasıyla birlikte bunların da meydana gelmesi diye bahsediliyorsa bir konuda arkadaşlar, bu yasa biyolojik bir yasadır. Örneğin canlıların yaratılması. Yaratma kelimesini görüyorsak zaten bütün canlılar için biyolojik bir yasadır diyebiliyoruz arkadaşlar. Örnekte ördeklerin ayaklarında perdeler olması. Farklı yaratılmış ördekler. Bundan 5000 yıl önce de ördeklerin ayaklarında perdeler vardı. Bundan 5000 yıl sonra da yine ördeklerin ayak aralarında, parmak aralarında perdeler olmaya devam edecek. Allah ördeklere bu şekilde bir şey ortaya çıkarmış, yaratma. Develerin ayaklarının çöl iklimine karşı uygun olması. Yere bastığı zaman o çölün içerisinde, kumun içerisine batmayacak şekilde Allah-u Teala develeri yaratmış ki 60 kilometre kadar hıza ulaşabiliyor bir deve. Kuşların kanatlı varlıklar olarak yaratılması, canlıların yararlanacağı çeşit çeşit sebze ve meyvelerin olması da yine biyolojik bir yasa. Ağaçların, bitkilerin tozlaşmayla üremesi, çoğalması biyolojiktir. Etle beslenen hayvanlarla otla beslenen hayvanların çene yapılarının birbirinden farklı olması da yine biyolojik yasalara örnektir diyoruz arkadaşlar. Üçüncü konumuz bizim, buna C şıkkı diyoruz. C şıkkı toplumsal yasalar. Toplumu ilgilendiren yasalar arkadaşlar toplumsal yasadır. Bir yasa toplumu ilgilendiriyorsa, Suriye'deki savaştan bahsediyorsa, bir ülkenin içerisinde bulunduğu krizden bahsediyorsa, ekonomik durumdan bahsediyorsa, toplumdan bahsediyorsa, herhangi bir yerde meydana gelen, bir ülkede, bir beldede, bir şehirde meydana gelen bir olaydan bahsediyorsa arkadaşlar, bu yasa toplumsal bir yasadır.
Bir cümle okuduk ya da bir ayet okuduk. Bu ayette şöyle bir ifade geçiyorsa, işte toplumdan bahsediyorsa, toplumu ilgilendiren bir ayetten bahsediyorsa bu yasa toplumsal bir yasadır. İçerisinde toplum kelimesini gördüğümüzde o yasa toplumsaldır arkadaşlar. Toplum kelimesini gördüğümüzde bu yasa toplumsaldır. Buna dikkat ediyoruz. Cümleyi okuyoruz. Yukarıda verilen cümleyi. Bu cümlenin içerisinde toplum kelimesi geçebilir. O zaman direkt toplumsal yasayı işaretleyip geçeceğiz. Peki toplum kelimesi geçmeyip de içinde insanlardan bahsediyorsa, yani birden fazla bir insandan bahsediyor arkadaşlar. Ülkeden bahsediyorsa, ülke dediğimizde kalabalık bir yer aklımıza geliyor. Şehir dediğimizde kalabalık bir yer aklımıza geliyor. Kent, belde, köy, kavim, ümmet, koloni gibi kelimeler gördüğümüzde de bir topluluk aklımıza gelecek. Onun için bahsedilen ayet, hadis ya da bahsedilen cümle eğer bir topluluğu andırıyorsa bize, o zaman bu yasa toplumsal bir yasadır. Evrenseldir. Neden sonuç ilişkisi vardır. Deney, araştırma ve gözleme dayanır diyoruz arkadaşlar. Son söylememiz gereken yerin altını çizeceğim. Çünkü fiziksel ve biyolojik yasalar %100 kesindir, değişmez. Fakat toplumsal yasalar değişiklik gösterebilir. Vereceğimiz örneğe baktığımızda adaletin olduğu toplumlar daha hızlı gelişir. Peki adaletin olduğu toplumlar neden? Buraya neden yazıyoruz? Neden sonuç ilkesi var. Daha hızlı gelişmesi sonuçtur. Adaletin olduğu toplumlarda fakirlik azalır. Fakirliğin azalması sonuç. Yani adaletli bir toplumsa o zaman fakirlik azalır değerli arkadaşlar. Adaletin olduğu toplumlarda nedenidir bu cümlenin. Açlık ve susuzluğun olduğu yerde, özellikle yer diye yazdım ki bunu fark edelim. Yerlerde, bir beldeden, bir yerden bahsediyor. Yani yaşamın olduğu bir yerden bahsediyor. Açlık ve susuzluğun olduğu yerlerde köyden kente göç fazla olur. O zaman burası da köyden kente göçün fazla olması da sonuç. Buraya sonuç diyoruz. Burası da nedendir. Neden sonuç var cümlelerde? Neden sonuç olmadan da bir cümle kurulmuş olabilir mi? Evet, Suriye'deki iç savaş ve iç karışıklıktan dolayı Şehirlerini, beldelerini terk edip bizim ülkemize yerleşmek zorunda kalan insanların çektikleri acılardan, ızdıraplardan bahseden bir cümle varsa arkadaşlar, o da yine büyük ihtimalle toplumsal, %99 ihtimalle toplumsal yasadır. Öyleyse diyoruz ki toplumsal yasa arkadaşlar, içerisinde toplum kelimesi geçen, her cümle toplumsal yasadır. Toplumsal yasalara aynı zamanda ne diyorduk? Sünnetullah adı veriyorduk. Bunu unutmuşuz. Hemen şuraya sünnetullah. Allah'ın kainata koymuş olduğu yasa, Kur'an-ı Kerim'de toplumsal yasalara sünnetullah da deniliyordu arkadaşlar. Sınavlarda sorulan sorularda buna dikkat edelim. Toplumu ilgilendiren yasa, toplumsal yasa, aynı zamanda toplumsal yasaya da sünnetullah adı veriliyordu. Üç yasanın benzer yönleri var arkadaşlar. Baktığımızda üç yasanın ortak olan üç yönü evrensel olması. Fiziksel yasalarda evrensel, biyolojikte, toplumsal yasalarda. Üçü de deney, gözlem ve araştırmaya dayanıyor. Neden sonuç ilişkisine üçü de dayanıyor. Bütün insanlığı ilgilendiren yasalar olması da yine bizim bir diğer önemli özelliğimiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere evrendeki yasalar, evrensel yasalarla alakalı bilgiler vermeye çalıştık. Umarım bu konuları daha iyi, daha güzel bir şekilde öğrenerek TEOG sınavına daha güzel bir şekilde hazırlanma imkanı buluruz. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.